Merhaba değerli arkadaşlar. Emlak Konut G Y O hisse senedinin teknik analizini yapıyorum. Şu an haftalık grafiği açtım. Biraz hacimden bahsetmek istiyorum. Geçmişte tepeyi gördüğü beş T L'nin üzerine çıktığı bu hafta içerisinde altı milyar adet hissede işlem olmuştur. beş liradan aşağı yukarı kapatmış. Bu rakamlarla otuz milyar T L işlem olmuş. Değerli arkadaşlar, şu içerisinde bulunduğumuz hafta dört milyar adet işlem gördü. Fiyat dört altmış dört, on altı on yedi milyar T L haftalık işlem. Bunlar değerli arkadaşlar çok yüksek işlem hacimleri. Şurada beş Eylül haftası altı milyar adet otuz milyar T L'lik işlem hacmi görüldükten sonra fiyatın yukarıya doğru devam etmesi oldukça zor oldu. Çünkü bu yüksek hacmin hazmedilmesi gerekiyor. Ve fiyat aşağıya doğru geniş dağılımla geldi. dört lira seviyesine geri döndü. Hatta biraz aşağıya doğru sonraki haftalarda geri çekilme yaşandı. Değerli arkadaşlar, şurada bir tepe oluştu. Şimdi bu tepeye biraz tedirgin bir şekilde yükseliş hareketi gözlemliyoruz. Ben burada beş T L seviyesinin direnç olacağını tahmin ediyorum. beş T L'ye yaklaştığında tekrar yeniden satışlar gelebilir. Fakat şu içerisinde bulunduğumuz, bu kapattığımız hafta yine dört milyar adet işlem gördü. Önümüzdeki haftada işlem miktarı biraz yüksek olabilir. Ayrıca bu yaşadığımız hafta yüksek bir kapanış gerçekleşti ve ağırlıklı ortalamalar da dört buçuk seviyesinde. Fiyat eğilimi burada yukarıya doğru, özellikle şu son dört hafta kapanışlar rally günlerinde özellikle yukarıdan gerçekleşmektedir. Fiyat eğilimi yukarıya doğru, ancak beş T L seviyesinde bir direnç ile karşılaşılma ihtimali çok yüksektir. Aylık grafiğe alarak burada da bir değerlendirme yapalım. Değerli arkadaşlar, bu Eylül ayında beş buçuk en yüksek, üç buçuk en düşük seviyeler görüldü. Evet, bu seviyeler arasında Ekim ayında geçirmekteyiz. Eylül ayında ağırlıklı ortalama fiyat burada dört buçuk seviyesinde. Ekim ayında da yine aynı şekilde dört buçuk seviyesine yakın bir ağırlıklı ortalama fiyat var. Bu içerisinde bulunduğumuz Ekim ayında Eylül ayından bir miktar yukarıda açılış yapıldı. Büyük bir ihtimalle kapanış da bir miktar aşağıdan olabilir. Zaten bu sözünü ettiğim beş lira seviyesine ulaşıldığında bu hedefe de aynı zamanda ulaşılmış olacak. Evet, çok yüksek hacimler yaşanıyor. Bu hacimlerin uzun süre hazmedilmesi gerekecek değerli arkadaşlar. Bu nedenle yukarıya doğru bir ivmelenmenin normal şartlarda oldukça zor olduğunu düşünüyorum. Benim göremediğim, bilmediğim bazı faktörler devreye girerse o başka bir şey. Değerli arkadaşlarım, burada günlük grafiğe de bir alıp bakalım. Günlük grafikte şu şekilde zikzaklı bir hareket görüyoruz. Bu hareket esasen bir satış hareketidir. Şu bulunduğumuz seviyedeki hacim günlük grafikte yeterli gözükmüyor. Evet değerli arkadaşlar, şurada bir yükseliş günleri yaşıyoruz. Bu günlere dikkat edersek kapanışlar günün düşüklerinde genellikle gerçekleşmektedir. Ve günlük yukarıya doğru itim gücü düşüktür. Dolayısıyla hareketin yukarıya doğru devam etmesi sürpriz olacaktır. Burada yataylaşma söz konusu olabilir ya da bir süre gittikten sonra aşağıya dönüş yaşanabilir. Evet değerli arkadaşlar, şurada bir aralık var. Bu aralığın kapanması ile hedefe ulaşılmış olacaktır. Ayrıca beş T L hedefinden söz etmiştim. O beş T L hedefine yaklaştığında, şu bandın içerisine girdiğinde satışlar gelebilir. Artık oradan öteye alışların devam edeceğini şimdilik öngörmüyorum. Burada bir de detaylara bakalım. üç milyar sekiz yüz milyon sermayesi olan bir şirket. Net karı bir milyar dört yüz otuz yedi milyon T L. Fiyat kazanç oranı son dört çeyrek için sekiz kırk altı. Defter değeri dört kırk iki T L. Evet arkadaşlar, bu verilere baktıktan sonra şöyle bir bilançoya da göz atalım. Dönen varlıklar geçtiğimiz yılın altı aylığına göre bir miktar artmış gözüküyor. Şirketin ticari alacakları iki buçuk, stokları yirmi iki milyar T L. Kısa vadeli yükümlülükler on sekiz milyar T L. Burada bir sıkıntı gözükmüyor. Uzun vadeli yükümlülüklerde bir değişme yok. Öz kaynaklarda da bir değişme yok. Esas faaliyetlerinden diğer giderler adı altında geçen yıla göre oldukça yükselmiş olan diğer giderler kalemi var. Esas faaliyet karı iki misli artmış.